Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün sizlerle Gezi Parkı'ndayız. İzlemiş olduğunuz görüntü gerçekten de insanın canını yakıyor. Yani hiçbir baba oğlunun uyuşturucu madde kullanmasını istemez. Hiçbir anne kızının uyuşturucu madde kullanmasını istemez. Evlat bu, evlat. Adı üstünde evlat. Nur kokulu, cennet kokulu. Amel defteri açılmamış bir çocuktan bahsediyoruz biz. Neden sessiz kalıyorsunuz? Niçin insanlar sosyal medyada artık sokağın hızla artan nüfusuna karşı durmuyor? Asayiş adı altında işlenen suçlar artmadı mı? Tecavüzler, hırsızlıklar artmadı mı? Uyuşturucu kullanımları artmadı mı? Sokakta yatan insanların sayısı artmadı mı? Annesiz, babasız, ilgisiz, sevgisiz büyüyen insanların sayısı artmadı mı? Şarapçı diye nitelendirdiğiniz, hayattan hiçbir beklentisi kalmamış insanların sayısı artmadı mı? Artık elinizi taşın altına koyun. Evlerinizde kullanmadığınız battaniye, elbise, çorap varsa giymediğiniz montunuz gönderin arkadaşlar. En azından açıklama linkindeki numaradan ulaşın. Onu da yapamıyorsanız çevrenizdeki sokakta kalan vatandaşlara yardımcı olun. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyoruz. Hep bizi boşladınız. Bizler size bu çocuklar burada uyuşturucu kullanıyor dediğimizde bize kıçınızla güldünüz. Bizler gerçekleri söylüyoruz. Bizler doğruları söylüyoruz. Hayatın içerisinde gerçekten de yok olmuş, yok olmuşluğa mahkum olmuş insanları sizlere gösteriyoruz. Ve başarmaya çalışıyoruz. Başarısızlıklarımızla başımıza gelen o kadar kötü olaya rağmen, o kadar saldırıya rağmen, o kadar kurşun sıktılar, o kadar bıçaklı saldırıya uğradık, yine de vazgeçmedik. Dimdik ayaktayız. Taksim Meydanı'ndayız. Bu insanlar daha fazla sokaklarda yok olmasın diye hala yetmiş seksen bin T L maaş alan milletvekillerine sesleniyorum. Belediye başkanlarına sesleniyorum. Bakanlıklara sesleniyorum. Cumhurbaşkanlıklarına sesleniyorum. Kim var? Sokaklarda kim var? Hangi dernek var? Hangi tarikat var? Hangi cemaat var? Hangi siyasi platform var? Kiminiz var? Ben caddelerde, yıllardan beri caddelerdeyim. Hala da bir senedir video çekiyorum. Kış ayı geliyor, iki ay bakıp tekrar sokağa atacağınız insanın reklamını yapıyorsunuz. Devletin gücü, kudreti, ihsanı yok mu? Hikmeti yok mu? Alasıyla var.
Ama görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Sokakta kalan insanlara sahip çıkın. Bu insanlar sokaklarda daha fazla yok olmasın. Artık elinizi taşın altına koyun. Sizleri çok seviyorum. Biz göstermeye çalıştığımız görüntüleri size en ince ayrıntısına kadar gösterirken bizi anlayarak dinleyin. Yargılayarak, eleştirerek değil, anlayarak. Bu çocuk sizlere ne anlatmak istiyor bunu bir anlayın. Ondan sonra yorumlarınızı da belirtirsiniz inşallah. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Esen kalın.